Merhaba arkadaşlar. Bugün size i O S on dörtte gelen şarja taktığımızda iPhone'da ve çıkardığımızda konuşmaya eklemeyi göstereceğim. Ekranı sola kaydırıyoruz. Ara bölümünden kestirmeler var. Eğer kestirmeler sizde burada çıkmıyorsa araya kestirmeler yazıp ulaşabilirsiniz. Kestirmeleri açtığımızda otomasyonu görüyorsunuz arkadaşlar ortada. Orayı tıklıyoruz. Kişisel otomasyon yarat diyoruz. Burada en aşağıda şarj aleti var. Bağlıyken veya sökerken ki biz ilk önce bağlıyken'i seçiyoruz. Sonrakini tıklıyoruz. İşlem ekle. Buraya metin yazıyoruz. Ne söylemesini istediğim, istiyorsak onu yazıyoruz. Bit, yazdığımız bittikten sonra bittiye basıp artıya basıp buraya ses yazıyoruz. Sesten aşağıya metni seslendir'i bulacağız. Metni seslendir. Sonraki çalıştırmadan önce soru kapatıyoruz. Sorma diyoruz. Bitti. Aynı şekilde bir daha kişisel otomasyon yarat. Şarj aleti. Bu kez bağlı değilken seçiyoruz sadece. İşlem ekle metin. Metnimizi girelim. Bitti. Artıya bastık. Se- metni seslendir diyeceğiz yine. Ses. Metni seslendir. Sonraki sormasın. Bitti. Çıkıyoruz. Şu an şarja takıyorum.
Kanalıma hoş geldiniz.
Şarjdan çıkardığımda da
Kanalıma abone olmayı unutmayınız.
bu şekilde arkadaşlar. İyi günler.